Arkadaşlar birinci videomuzda logaritmanın tanımını yer verdik. İkinci de özelliklerine yer verdik. Birazcık da bu özellikleri pekiştirmekte fayda var diye düşünüyorum. Bu özelliklerle ilgili soru çözümleri yapalım. Mesela bir sorumuz şöyle olsun. Logaritma üç tabanında logaritma iki tabanında içerisi de iki x artı bir olsun. Sonucumuz da iki olsun. Burada ise x nedir diyelim. Şimdi bu tip bir soruda en dıştan başlamak gerekir. En dıştan başlayacak olursak, bunu da farklı bir renkle çözelim bu sefer. Hangisi olsa mor. Şimdi en dıştan tabana kuvvet dersek üçü karşıya atıyorum. Artık bu gitti. Ne kaldı geriye? Logaritma iki tabanında iki x artı bir. Karşı tarafta da üç üssü ikiden dokuz. Şimdi de ikiyi karşıya atıyorum. Artık bu gitti. iki x artı bir eşittir iki üssü dokuz. Peki iki üssü dokuz nedir? iki x artı bir eşittir iki üssü dokuz beş yüz on ikidir. Artı biri de karşıya atarsam iki x eşittir beş yüz on bir. X değeri de beş yüz on bir bölü iki olarak bulunacaktır. Yani logaritma içinde logaritma şeklinde devam edenlerde en dıştan başlayarak sonuca ulaşabiliriz. Buna benzer bir soru daha yapalım. Logaritma iki tabanında parantez açalım. iki logaritma üç tabanında üç logaritma dört tabanında x artı iki. Bir daha parantez eşittir sonuçta bir olsun. Bir kere logaritmanın sonucu bire eşitse içerisi ne olacaktır? iki tabanında iki olması lazım ki sonuç bir olsun. Yani en dıştan başlayacak olursak yine tabana kuvvet deyip bunu götürürüz. iki üssü bire eşittir. iki çarpı logaritma üç tabanında üç çarpı logaritma dört tabanında x artı iki eşittir iki üssü birden iki. Şimdi buradaki çarpı iki var. Sonuçta iki. Çarpı ikiyi her tarafa bölersek iki bölü ikiden dolayı burada bir kalır. Geride kalanları tekrar bir daha yazalım. Logaritma üç tabanında üç logaritma dört tabanında x artı iki Eşittir bir tekrar. Yine tabana kuvvet diyeceğim bunu götürmek için. üç çarpı logaritma dört tabanında x artı iki eşittir tabana kuvvet üç üssü birden sonuç üç. Ama yine başında bir katsayı var üç diye. Yani üç ile neyi çarparsam üç yapar. Şuranın bir olması gerekiyor. Yani logaritma dört tabanında x artı ikinin sonucu bir olmalı. Yine tabana kuvvet dersem bu logaritma da gitti. X artı iki eşittir dört üssü birden dört. Ve dolayısıyla x de ikiye eşit olacaktır. Tekrar söylüyoruz. Logaritma içinde logaritmalar olduğunda en dıştan başlayıp en soldakinden başlayıp içeriye doğru girmeye devam ediyoruz. Başka bir sorumuz olsun. Mesela bir çarpmalı örnek olsa logaritma a artı logaritma beş eşittir bir ise a nedir? Ne demiştik? Logaritmada toplama işlemi varsa bu aslında çarpma demektir. Yani şuradaki toplama işleminden dolayı bunlar logaritma aynı tabanda çarpılması gerekir. Bunların tabanları olmadığı için ikisi de on tabanındadır. Şurada gizli bir on var. Onu da yazalım oraya. Şimdi tabana kuvvet dersem a çarpı beş neye eşit oldu? ona. E, dolayısıyla a çarpı beş ona eşitse a da buradan iki olması gerekir. Bunu da bu şekilde yine logaritma özelliklerini taşıyan bir soruydu. Başka bir örnek verelim. Logaritma kırk eksi logaritma x artı bir eşittir bir ise burada da biri bulalım. Çıkarma işlemi var. E çıkarma işlemi varsa demek ki bölme işlemine dönüşecek bu defa. Logaritma kırk bölü x artı bir eşittir bir olmalı. Burada gizli olsa da bir on vardır tabanda. Şurada bir on var. Yine tabana kuvvet dersem ne olacak? kırk bölü x artı bir eşittir on üzeri birden on olacak. E bunun on olabilmesi için kırkı neye bölmem gerekiyor? dörde. Demek ki x artı birin dört olması gerekir. X de buradan tabii ki üçe eşit olacaktır. Bir başka örneğimiz daha olsun. Bunu da başka bir renkte yapalım. Şuradan koyu bir mavi alalım.
Logaritma mavi seçtik, siyah çıktı. Logaritma yedi iki x eksi yedi eksi logaritma yedi x eksi iki eşittir sıfır ise logaritma beş tabanında x'i bir arayalım bakalım. Şimdi logaritmada dikkat ederseniz yine çıkarma işlemi var. Bölmeye dönüştüreceğiz. Logaritma yedi tabanında iki x eksi yedi bölü x eksi iki eşittir sıfırmış. E zaten sonuç sıfırsa logaritmanın içinin bir olması gerekiyor ama biz onu gene gösterelim. Tabana kuvvetten yedi üstü sıfır birdir. Doğal olarak iki x eksi yedi bölü x eksi iki eşittir bir. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki x eksi yedi eşittir x eksi iki oldu. X'i sola attım, eksi yediyi sağa attım. X de buradan beş oldu. Peki ben ne arıyordum? Logaritma beş tabanında x'i. X yerine beş yazarsam e sonucumuz da bir olarak bulunacaktır. Evet, bir örnek daha yapalım. üç bölü logaritma dört tabanında yirmi dört artı altı bölü logaritma kök iki tabanında yirmi dört artı on iki bölü logaritma dördüncü dereceden kök üç tabanında yirmi dördün değerini arayalım. Burada yirmi dört ile dördü yer değiştirdiğimde çarpmaya göre tersini almamız gerekiyordu. üç çarpı logaritma yirmi dört tabanında dört artı altı çarpı yirmi dört ile kök ikiyi yer değiştirirsem yirmi dört tabanında kök iki artı on iki çarpı logaritma yirmi dört tabanında dördüncü dereceden kök üç. Şimdi üçü buraya atalım dördün üstüne, altıyı buraya atalım, on ikiyi de buraya atalım. Logaritma yirmi dört tabanında dört üssü üç artı logaritma yirmi dört tabanında kök iki üssü altı artı logaritma yirmi dört tabanında dördüncü dereceden kök üç üssü on iki. Buradan elimizde hepsi aynı tabanda olan üç tane logaritma var ve toplama işlemi var hepsinin arasında. Dolayısıyla ben bunları tek bir logaritma içinde çarpmaya dönüştürebilirim. dört üssü üç çarpı kök iki üssü altı çarpı dördüncü dereceden kök üç üssü on iki.
Şimdi biraz düzenleme yapalım. Logaritma yirmi dört tabanında. dört iki üssü iki olduğu için bu iki üssü altı. Kök ikinin altıncı kuvveti altı ile karekök sadeleşirse iki üssü üç olur. dört ile on iki sadeleşirse üç üssü üç olur. Burada logaritma yirmi dört tabanında biraz daha düzenleyelim. Elimizde ne oldu? iki üzeri dokuz çarpı üç üssü üç. Bunu biraz daha düzenleyelim. iki üzeri dokuz yerine sekiz üzeri üçe dönüştürebilirim ben bunu. Neden sekiz üzeri üçe dönüştürüyorum? iki üzeri üç üzeri üç olduğu için bu şekilde sekiz üzeri üçe dönüştürüp şimdi neden olduğunu anlayacağız. sekiz üzeri üç çarpı üç üzeri üç. Üsler aynı olduğu için tabanları çarpabilirim. yirmi dört tabanında yirmi dört üssü üç oldu. üçü de başa atarsam yirmi dört tabanında yirmi dört bir olacağı için sonucumuz üçe eşit olacaktır. Bu da bayağı bütün özellikleri neredeyse içinde barındıran bir soru olmuş oldu. Başka bir örnek daha yazalım. Fx fonksiyonumuz logaritma iki tabanında x artı üç bölü x artı iki olsun. Biz burada f bir artı f iki artı f üç artı nokta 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 artı f yirmi bir değerini bir arayalım. Şimdi bir yazarsam logaritma iki tabanında dört bölü üç artı iki yazarsam logaritma iki tabanında beş bölü dört artı logaritma iki tabanında üç yazarsam altı bölü beş artı nokta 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 artı yirmi bir yazarsam logaritma iki tabanında yirmi dört bölü yirmi üç. Ve ben burada hepsi toplam olduğu için çarpmaya dönüştürebilirim. Tek bir logaritma içinde dört bölü üç çarpı beş bölü dört çarpı altı bölü beş çarpı nokta nokta yirmi dört bölü yirmi üç. Dikkat edin, şöyle bir sadeleşme yönü var. Logaritma iki tabanında yirmi dört bölü üç kaldı. O da logaritma iki tabanında sekiz. E, sekiz de ikinin üçüncü kuvveti olduğu için sonuç burada üç olarak karşımıza çıkacaktır.
Bir soruya daha bakalım. Şimdi birazcık daha farklı sorulardan. Logaritma üç tabanında beş eşittir x ise logaritma beş tabanında on beşin x türünden değeri. X türünden eşitini arayalım. Şimdi burada logaritma beş tabanında on beşi birazcık düzenlemekte fayda var. Aradığımız şeyi elimizde bulunan ifadeye göre yorumlayabilmek gerekiyor. Elimizde üç tabanına göre verilmiş bir ifade var. O zaman biz bunu üç tabanına göre taban değiştirmekle başlayabiliriz. Logaritma üç tabanında on beş. Logaritma üç tabanında beş. Taban değiştirirken logaritmanın içini paya yazıyorduk. Logaritmanın taban kısmını da paydaya yazıyorduk. Şuradakine benzetmemiz lazım arkadaşlar. Elimizde eğer üç tabanında herhangi bir şey yoksa sonucu götüremeyiz. Şimdi yukarıdaki üç tabanında on beş çarpma işleminden dolayı logaritma üç, üç çarpı beş şeklinde düzenlenirse ve bu çarpmayı toplamaya dönüştürürsem bu şekilde yazılabilir. Logaritma üç tabanında beş. E şimdi logaritma üç tabanında üç bir. üç tabanında beş de x. Paydada da aynısı var. O zaman bir artı x bölü x olarak sonuç karşımıza çıkacaktır. Zaten en çok yorumlanması gereken sorular normalde de budur. Bir tane daha yapalım. Mesela logaritma iki tabanında üç eşittir a ve logaritma beş tabanında iki eşittir b olsun. Olduğuna göre peki neyi arayalım? Logaritma kırk tabanında on ikiyi arıyoruz. Şimdi elimizde kırk tabanında on ikiyi getirecek olan ifadelere baktığımızda iki tabanında üç ile beş tabanında iki var. Bunların her ikisinde de ortak olan sayı iki olduğu için biz isteneni iki tabanına göre taban değiştiriyoruz. Bakın tekrar söylüyorum, burası önemli. Verilen ifadelerin her ikisinde de iki olduğu için iki tabanına göre taban değiştirerek başlıyoruz. Logaritma kırk tabanında on iki eşittir logaritma iki tabanında on iki bölü logaritma iki tabanında kırk. Ve daha sonra çarpım durumuna getirerek bunları parçalıyoruz.
O da şöyle olacak. Logaritma iki tabanında dört çarpı üç olacağı için on iki, logaritma iki tabanında üç ve logaritma iki tabanında dördü toplamaya dönüştürebilirim. kırkı da yine logaritma iki tabanında sekiz artı logaritma iki tabanında beş olarak yazıyorum. iki tabanında dört zaten şurası ikiye eşittir. Sonuçta iki üzeri iki olduğu için burası ikiye eşittir. iki tabanında üç neye eşitmiş? A'ya eşitmiş. Onu da yazdık. iki tabanında sekiz var paydada. iki tabanında sekiz neye eşittir? üçe. Onu yazdık. iki tabanında beş. Elimizde beş tabanında iki var. O beş tabanındaki iki B'ye eşitmiş. O zaman iki tabanında beş de bir bölü B'ye eşittir. Biraz daha düzenleyecek olursak şu son ifadeyi iki artı A bölü payda eşitliyorum. üç B artı bir bölü B oldu. Ve bunu ben ters çevirip çarpıyorum. iki B artı A B bölü üç B artı bir olarak sonucu elde etmiş oluruz. Tekrar söylüyorum. Bize ne verdiyse bunlar da ortak olan ifadelerin içindeki sayıya göre taban değişimi uygulamamız gerekiyor burada. Başka bir örnek daha yapalım. Mesela o da beş üssü logaritma iki tabanında x artı x üssü logaritma iki tabanında beş eşittir elli ise x nedir? Şimdi buradaki özelliğimiz neydi? Onu bir hatırlayalım. Şuradaki beş ile şuradaki logaritmanın içindeki x'i yer değiştirebiliyorduk. Yani x üssü logaritma iki tabanında beş artı diğeri de zaten birinci ile aynı ifade, sonuç elliymiş. Peki iki tane aynı ifadenin toplamı elli ise bunların yirmi beş yirmi beş olması gerekmez mi? Yani x üssü logaritma iki tabanında beşin yirmi beşe eşit olması gerekiyor. Peki bunun sonucu yirmi beş ise ben tekrar beş ile x'i bir yer değiştireyim. beş üssü logaritma iki tabanında x eşittir yirmi beş. Sonucun yirmi beş olması için logaritma iki tabanında x'in iki olması gerekiyor. Ve ben tabana kuvvet dersem x eşittir iki üssü ikiden dört olacaktır. Evet, logaritma özellikleri ile ilgili Sorularımızda bu videomuzda bu kadar olsun. Bundan sonraki videolarımızda yine logaritmalı denklemler ve eşitsizliklerle ilgili soru çözümleri ve konu anlatımıyla devam ederiz.